Öz olmak, az olmak, iyi birer ticaret adamı olabilmek ve dahi milletimizin hizmetkarı olmak idi. Bizleri bu sevdaya meylettiren, Türk ticaret hayatının piri, Anadolu sanayi devrimini gerçekleştiren Ahi Evran Veli Hazretlerinin Hazreti Peygamberimizin hadisini yorumlayıp her Müslümanın, Müslümanım diyen iş adamının şiar olacak cümlesiydi. Şöyle ki, Ahi Evran, Hazreti Peygamberimizin rızkın onda dokuzu ticarettedir hadisi için rızık yediğimiz ekmek, aldığımız nefes dahi tüm hayattır. O halde hayatın onda dokuzu ticarettedir yorumu yapar ve şöyle der. Ey ticaret adamları, iş insanları, mesele tekkede, zaviyede, camide sabah akşam ibadet yaparak ahireti kazanmak değildir. Mesele dünya hayatında ticaret yaparak ahireti kazanabilmektir. İşte bu şiarına ram olmak inancıyla yola çıktık. Ticaretin kalbi Karaköy ve Perva ticaret merkezlerinde karşımıza çıkan gayri Türk, gayri Müslüman ile alışveriş yaparken korkma. Müslüman Türk bildiğimiz ile ise işini sağlama al beyanı, kapitalizmin ezdiği, sömürdüğü, ruhunu maddeci anlayışa satmış ticaret hayatımıza yeniden öz değerlerini kuşatma hasretiyle yola çıktık. Başımızın tacı, kolumuzun altın bileziği olan ancak bir dönem ayaklar altına alınmış meslek adamı onurunun meslek eğitim merkezleri, meslek liseleri ve dahi meslek yüksek öğretim ile yeniden ihya edilmesi, ara eleman denilen ahi adaylarımızın Türk sanayimizin olmazsa olmazı ana elemanı olduğunu hatırlatmak için yola çıktık. Ahilik Teşkilatı meslek eğitim sistemini başta Almanya olmak üzere gelişmiş ülkelerin kullandığını, bizim anamızdan emdiğimiz ak süt gibi bize helal olan lakin kullanmaktan imtina ettiğimiz mesleki eğitim sistemini yetkililerimize hatırlatmak için yola çıktık. Ahilik Teşkilatı'nın toplumumuzda algılandığı gibi bir cemaat ya da tarikat olmadığını, kurucusu Ahi Evran'ın icat ettiği ve 32 meslek dalında kurduğu sektörel kümelenme modeliyle Anadolu'da asil bir Türk baş kaldırısı ile sanayi devrimini yaptığını, bugün bu model ile gelişmiş tüm ülkelerin ticaret hayatlarını düzenlediğini anlatmak için yola çıktık. Kaliteli malın pasaport taşımadığı günümüz dünyasında bir araya gelip iş almanın, birlikte üretip birlikte satıp paylaşmanın hem maddi hem manevi kazancının çok olduğunu oluşturduğumuz bilim kurulu ile üreticilerimize anlatmak için yola çıktık.
Ve yürümeye başladık. Başta Pendik'in tüm meslek liseleri ve çıraklık eğitim merkezi olmak üzere diğer ilçelerimizde ve diğer illerimizde lise ve teknik üniversitelerimizde projeler yürüttük, programlar yaptık. Yine Atayurdumuz Türkistan'da Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde çok kıymetli bir program gerçekleştirdik. Daha ikinci yılımızda devletimiz meselemize olan samimiyetimizi tespit edip bizleri İstanbul Valiliği Resmi Ahilik Komitesi'ne alarak Anadolu Yakası Kutlama Organizatörlüğü görevi verdi. Yaklaşık 5 yıldır derneğimiz belirlediği ilçelerde tüm STK'larımız ile ahilik kutlama programını organize etmektedir. Ve yine yürümeye devam ettik. Bazen Mehmetçiğe eli kanlı teröristler ile çatışırken drone ile göz, bazen Türkmen elinde balaları giydirerek Türk askerinin şefkatli timsali veren eli olduk. Kim var diye sorulduğunda tereddüt göstermeden bazen kıyafet, bazen okul sırası, bazen çadır, bazen ev tuğlası, bazen de defter kalem olduk. Bir elimiz Van Ulupamirli Kırgız kardeşimizin omzundayken bir elimiz Bosnalı öğrenci kardeşimizin omzundaydı. Bir ayağımız Kars Ani'de büyük ayıbımız olan harabe halindeki Anadolu'nun ilk Müslüman Türk camisine gidip tadilatı için mücadele verip sonuç alırken diğer ayağımız kahpeler tarafından yakılan Ege'deki ciğerimiz ormanlarımıza gidip lider ülke Türkiye fidanlığı oldu. Yine büyüklerimiz lütfettiler. Kum tanesi marifetlerimizi 7. Türk Dünyası Hizmet Ödülü töreninde yılın STK'sı ödülüyle iltifatlandırdılar. AYSİAD olarak bizler yaklaşık 8 yıldır Bilim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Ahmet Kala Bey yaklaşık 30 yılı aşkın süredir Ahilik Teşkilatı'nın çağlar öncesinde kurulmuş ve Yağız yer delinmedikçe ticaret hayatına ışık tutacak muhteşem disiplinlerini anlatmaya çalışmaktayız. Ve bu çalışma bugün meyvesini verdi. AHİSİAD Yayınları'nın ilki Profesör Ahmet Kala hocamızın eseri Yeni Dünya, Yeni İktisat, Yeni Türkiye, Sanayi Devriminin Üç Evresi adlı kitabımız dijital birkaç örneğiyle artık elimizde. Çok kısa bir süre içinde ise bu kıymetli eserin satışa sunulmayacak özel baskısında Sayın Cumhurbaşkanımızın ön sözü olacaktır. İktisadın tarifinin Müslüman Türk'e göre yeniden yapıldığı, dünyayı ve Türkiye'yi kümelerek üretim kurumları modeline dayalı yeni iktisat ve sanayi devriminin üç evresi yaklaşımı ile anlatmaya çalışan bu kitap ile Türk sanayicisinin hafızasını tazelemek ve ona yol arkadaşlığı yapmayı hedefledik. Kıymetli hazırım, az önce videoda Her birinin kuruluş mayasında Bilim Kurulu Başkanımız Profesör Ahmet Kala'nın olduğu sektörel kümelenme modeliyle birçok sanayi dalında sağlanan milli ve yerli başarılar ahiliği anlatmaya çalışan bizler adına heyecan vericidir. Ayrıca birkaç yıldır uygulanan ahilik mesnetli mesleki eğitimdeki yeniler yine bizleri milletimiz adına ziyadesiyle gayretlendirmektedir. Bütün bu kazanımlar samimiyetinize inanın. O muhteşem teşkilat disiplinlerinin sadece birazı uygulanarak başarılmıştır. Tamamı dikkate alınıp devlet politikası haline geldiğinde varın gerisini siz düşünün. Yine geçen yıl dünyada UNESCO tarafından Ahi Evran'ı anma yılı ilan edilmesi ve ülkemizde de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ile güçlü bir şekilde kutlanması gelecek adına yine umut vermektedir. Zira yıllardır söylediğimizi bir kez daha tekrar ediyoruz. 2023 ve daha sonrası yıllar için lider ülke Türkiye vizyonunun başarılı olması için güçlü ekonomi, güçlü ekonomi için ise ahilik teşkilatının disiplinleri elzemdir. Bu vesileyle yönetim kurulum adına öncelikle ahilik deryasına aklımızı yönlendiren Yüce Allah'a hamd ediyorum. Kuruluşumuzdan bugüne yaptığımız her proje ya da programda bizlere yol gösteren devlet büyüklerimize Kaymakam Hanımefendi Doktor Hülya Kaya nezdinde şükranlarımı arz ediyorum. Yine yürüyüşümüzde bize rehber olan Bilim Kurulu heyetimizin başı Profesör Ahmet Kala nezdinde Allah eksiklerini göstermesin, akıllarına, yüreklerine sağlık diyorum. AHİSİAD'a başta ya da sonra katılıp bizlere omuz veren kıymetli dernek üyelerime huzurunuzda Allah helal kazancınızı artırsın, eksiltmesin, azdırmasın inşallah diyorum. Kurultayımıza katılan tüm misafirler sağ olun, var olun. Güneş doğdukça, ay gökte kaldıkça aksakalların, ulu kocaların duası hepimizin üzerimize olsun.